Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, güzel bir kare sorusuyla karşınızdayız. Bu sorunun benzerini sosyal medyada görmüştüm. Ee, hoşuma gitmişti. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Ee, zor bir soru değil aslında. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ee, şimdi sorumuzu kısaca tanıyalım ve çözüme geçelim. Her zamanki gibi. Ee, arkadaşlar sorumuzda büyük bir karemiz var. Ee, bu karenin içerisine yerleştirilmiş üç tane de küçük kare var gördüğünüz gibi. Bunlardan iki tanesinin alanı verilmiş. dört birim kare ve dokuz birim kare. Ve geriye kalan da alan verilmiş. Yani bu küçük karelerden geriye kalan alan da verilmiş. O da altmış birim kare olduğuna göre bu küçük karelerden en büyüğünün alanı isteniyor bizden. Hemen çözüme geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, bu küçük karelerin kenar uzunluklarını bulmakla işe başlayayım. Birincisininki, yani en küçüğününki iki birim ve iki birim olacaktır arkadaşlar kenar uzunlukları. E, diğer ortadaki olan küçük karenin üçe üç olur. Ve büyüğününkine ise ben e, x ve x diyeyim. Henüz bilmiyorum. X'i bulmam gerekecek. Ve bu karenin alanı da e, x çarpı x, x kare. Bunu hepimiz biliyoruz. Bizim x kareyi bulmamız gerekiyor. Tamam. E, şimdi karenin alanını kenarlar yardımıyla tanımlayayım. Bu karenin alanı, e, kenar uzunluğu gördüğünüz gibi iki artı üç beş. Burası da x olduğuna göre yani burası da beş oluyor. Bunu da yazalım. Yani x artı beşin karesi olur arkadaşlar. Bu şekilde tanımlayabiliriz. Ve ayrıca aynı alanı ben bu alanlar toplamı yardımıyla da tanımlayabilirim. Yani e, bulmak istediğimizden başlayalım. X kare artı büyük olan parça, yani geriye kalan alan altmış artı dokuz artı dört, dokuz artı dört şeklinde. Yani kısacası e, arkadaşlar buna ne diyebiliriz? X kare artı yetmiş üç diyebiliriz. Tamam. Şimdi bu iki alanın ben birbirine eşit olduğunu biliyorum. O zaman bunları eşitleyelim. Yani x artı beşin karesi eşittir x kare artı yetmiş üç olur. Bunu açarsak x kare artı on x artı yirmi beş eşittir x kare artı yetmiş üç olur. X kareler birbirini götürür. Geriye on x eşittir yirmi beşi karşı tarafa alırsam arkadaşlar yirmi üç olsaydı yetmiş üç eksi yirmi üç ne olurdu? elli. Demek ki kırk sekiz olacak. Demek ki arkadaşlar x uzunluğum benim dört nokta sekiz olarak bulunur. E, bu x uzunluğum. Peki x kare nedir? Bunun karesini almamız gerekiyor arkadaşlar. Demek ki bulmak istediğim alan X kare olacaktır. O da dört nokta sekizin karesi, yani yirmi üç nokta sıfır sekiz birim kare olur arkadaşlar. Evet, dediğim gibi kolay bir soru. Sadece bu ayrıntıyı görmek gerekiyordu. Ee, biz de onu rahatlıkla bulduk. Ee, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.